Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bugün İngilizce birinci dönem birinci yazılı açık uçlu sınavımızı, yazılımızı birlikte yapacağız. Sevgili öğrencilerim, M E P sorularını çözdüm. İki tane örnek yayınladım. Bu üçüncü örneğim. Lütfen dikkatle izleyelim. Hepsini izlediğinizde diğer arkadaşlarınız gibi doksan beş yüz alacaksınız. Look at the pictures and fill in the blanks. Evet, resimlere bakınız. Boşlukları doldurunuz. Ne ile? With daily activity. Evet, günlük aktivitelerle doldurunuz diye söylüyor. Bakın öncelikle wake up kalkmış. Sonra A diyor. A'ya baktığımızda ne görüyorsunuz? Bakın elini yüzünü yıkadığını görüyorsunuz değil mi lavaboda? O zaman nasıl yazacağız? Evet. Wash hands. Evet. Sonra and face. Ne yapar? Ellerini ve yüzünü yıkar diye yazacağız. Daha sonra get dressed, elbiselerini giyer. B diyor sevgili öğrenciler. Bakın B'de ne var? Kahvaltı yaptığını görüyorsunuz. Buraya onu yazacağız. Kahvaltımız neydi? Have breakfast. Yazıyoruz. Daha sonra leave home, evden ayrıldı. C'ye geldi. Evet, ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Okul servisine biniyor. Nasıl yazıyoruz o zaman onu da? Evet, servise binme diye yazalım. Şöyle. Get on the bus. Burayı e, school bus diye de yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Okul servisine biniyordu. Get on the bus. Servise biner. Daha sonra arrive at school. Okula ulaşır. Daha sonra come back home. Eve geri gelir ve D. D'de ne yapıyor bakın sevgili öğrencilerim? Ödevlerini yapıyor değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Do homework. Ödev yapma diye yazıyoruz. Devam hemen. Look at the timetable and answer the question. Tabloya bakıyormuşuz. Buradaki e, ajandadaki ders programına göre ne yapıyormuş sevgili öğrencilerim? Soruları cevaplıyormuşuz. Sam'in e, programı bu şekilde. Wednesday çarşamba, Thursday perşembe, Friday cuma, Saturday cumartesi. Buna göre sorularımız var. What time? Saat kaçta does Sam run errands? Bakın run errands nerede? Burada sevgili öğrencilerim. Evet, saat kaçta dediğine göre bakıyoruz. on altı otuz değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman nasıl yazacağız? Sam yazabilirsiniz veya he diye de yazabilirsiniz. Şöyle parantez içine yapalım. Evet, he runs. Bakın S takısını unutmuyorsunuz. Errands, evet. At saat kaçtaydı? dört buçuk değil mi? Half past four. Evet, saat dört buçukta sevgili öğrencilerim. Evet, yazdım bu şekilde. S takısını lütfen unutmayalım. İkincisi, does Sam take care of his cat? Kedileriyle on Wednesday. Çarşamba günü kedileriyle ilgilenir mi? Bakın does mı mi'li bir soru. Bakıyorum çarşamba günü sevgili öğrencilerim. Burada bak feed the cat. Evet, ne yapıyormuş? Kedisini beslermiş. Bakın zamanını sormuyor. Yapar mı eder mi diyor soruyor. O zaman evet hayır diyeceğiz. Evet, çarşamba günü ilgilendiği için ne diyeceğiz? Yes, he does'lı sorduğu için does diyeceğiz. Yes, he does diye söyleyeceğiz.
C'ye geliyorum. When does Sam play computer games? Evet, bilgisayar oyununu Sam ne zaman oynar diyor bakın. What time, saatini sormuyor. Yani gününü soruyor. Bilgisayar oyunu bakın play computer games ne zamanmış? Cumartesi günüymüş. O zaman şöyle yazıyoruz. He plays. Bakın S takısını yine unutmuyorsunuz. Evet. Computer games. Evet, günlerde on'u kullanıyoruz değil mi? On Saturday. Evet, cumartesi günü o bilgisayar oyunu oynar. S takısı ve on'u unutmuyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, what does Sam do on Thursday? Perşembe günü Sam, bakın what does ne yapar diye soruyor. Ne yapar Sam? He yazıyorum. Perşembe günü ne var? Thursday bakın attend chess course, yani satranç kursuna gidiyormuş sevgili öğrencilerim. O zaman he attends a chess, evet, course on ne zamandı? Perşembe değil mi? Thursday diye yazıyorum. Evet, buradaki yine bakın S takısını unutmuyorsunuz sevgili öğrencilerim. Buna dikkat edelim. Evet, daha sonra devamı aynı zaten. O e, Perşembe günü on takısında günlerden önce unutmayalım. Satranç kursuna katılır diye yazıyorsunuz. Devam. Write down the time correctly as in the example. Örnekteki gibi sevgili öğrencilerim. Ne yapıyormuşuz? Zamanı e, doğru bir şekilde yazıyormuşuz. Bakalım şimdi. Umut wakes up at, evet, kaçta kalkıyor? Bakın yukarıdakini zaten yazmış. Saat beş olduğu için five o'clock. Kaçta kalkıyor? Bakın saat yedi buçukta sevgili öğrencilerim. O zaman yedi buçuk kaçtı? At zaten yazmış. Half past seven değil mi? yedi buçukta Umut kalkarmış sevgili öğrenciler. Burada saat kaç bakın? Dikkat edelim, kırmızı saatimiz on iki çeyrek. O zaman at quarter past çeyrek geçiyor. Kaçı? twelve. on iki değil mi? Evet. Erva has lunch. Öğle yemeğini saat on iki çeyrekte yermiş. Serdar plays tennis. Bakın üçüncü tekil olunca S takısı he, she, it'te. Serdar tenis oynarmış. At kaçtı bakın? beşe kaç var sevgili öğrencilerim? on var. Bu şekilde yazalım. At ten to five. beşe çeyrek pardon beşe on kala. dört. Look at Nadia''s shopping bag. Nadia'nın alışveriş sepetiymiş. And write, yazın diyor. Down the names of the food and drinks. Yiyecek ve içeceklerin isimlerini yazın diye söylemiş. Nadia'nın alışveriş çantası. Hemen önce ne var? Ekmeğimiz var. Ekmeğimiz, ekmeğimizi yazalım. Bread. Bunu yazdık. Daha sonra bakın domates var, elma var, süt var, meyve suyu var, su var. Bunları sırayla ekleyebiliriz. Domates yazalım. Evet, daha sonra sütümüz var. Süt yazarız, elmaları yazarız.
Evet, meyve suyu. Orange juice. Daha sonra ne yazabiliriz? Balık var yukarıda bakın. Fish, balığı yazabiliriz. Suyu yazabiliriz. Sudan sonra peynir var. Değil mi? Peynir yazabiliriz. Bakın salam, sosis, sucuk bunlar yani havuç, karot. Yani yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Burada önemli olan sizin burayı doldurmanız. Salam var mesela. Salam yazabilirsiniz. Daha sonra bakın yumurtalar var. Yumurtaları e, görüyorsunuz. Bunu yazabilirsiniz. Bunları ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet. Look at the label. Şimdi sevgili öğrencim buradaki e, bir etiket var. E, hamburger etiketine. Look at the label. Etikete bakın and answer the question. Soruları cevaplayın diye söylüyor. Evet. Nutrition fact yani burada beslenme e, bilgisi diye söylüyor. Yani hamburgerle ilgili e, besleyici bilgiler gibi diye düşünebilirsiniz. Yani serving size e, burasının porsiyonun büyüklüğü, porsiyon e, ölçüsü, kalorisi, yağı gibi, şeker ve vitamini gibi düşünebilirsiniz. Evet. Is a hamburger nutritious? Yani hamburger besleyici midir? Bakın vitamine bakıyorsunuz sıfır sevgili öğrencilerim. Besleyici olabilir mi? Hayır değil mi? O zaman no, evet, it isn't. Hayır değildir şeklinde. Veya no it isn't a hamburger nutritious. Besleyici değildir diye yazabilirsiniz. How many calories? Kaç kalori are there bulunur in a hamburger? Bir hamburgerde kaç kalori bulunur diyor. Kalorisi kaçmış? dört yüz on sekizmiş. O zaman şöyle yazalım. Bakın there are'lı sorduğu için, are there'li sorduğu için o şekilde cevap verelim. There are, evet, kalorisi dört yüz on sekiz calories. Evet. Nerede? In a hamburgers. Evet. dört yüz on sekiz kalori hamburgerde bulunur diye yazarsınız. Devam. Is there any fat in hamburger? Hamburgerin içerisinde hiç sevgili öğrencilerim yağ var mı diye e, soruyor sevgili öğrencilerim. Evet. Yukarıda baktığımızda ne kadar var fat'imize bakıyorum. yirmi gram e, bulunuyor. Hemen yazalım. Yes, there is. Evet, bulunur diye söyleyebilirsin. Devamını bakın. Yes, there is tam mı? E, in hamburger. Hamburger içerisinde evet bulunur gibi uzunca yazabilirsiniz ama gerek yok. altı. Read the text and answer the question. Text'i okuyun. Yani metni okuyun. Sorulara cevap verin. In Britain, Britanya'da people, insanlar have a big breakfast on weekends. Hafta sonları büyük bir kahvaltı yapar. They onlar like sausage. Sosisten hoşlanırlarmış. Fried e, Eggs, e, haşlanmış yumurta, baked beans, e, kuru fasulye and pancakes, e, pancake'ten yani bizim krep dediğim şeyden with jam, reçelli krepten hoşlanırlarmış. They don't like having soup for breakfast. Kahvaltıda don't like, bakın having soup. Çorbadan hoşlanmazlarmış. They onlar prefer tercih eder tea with milk. Bakın neyle? With milk. Sütlü çayı, sütle çayı diyor. Sütlü çayı tercih ederler. To coffee. Kahveye göre sütlü çay tercih ederler. They onlar don't like drinking fruit juice. Meyve suyu içmekten hoşlanmazlar. At breakfast kahvaltıda. Şimdi bu metne göre. What do British people? British insanları, İngilizler eat for breakfast? Kahvaltıda ne yerlermiş sevgili öğrencim? Onu soruyor. Ne yerlerde? They yazalım yavaş yavaş. Evet. They pardon. Ben güzelce yazayım. They eat ne yerlerde? Sosis yerlerde. Evet, sosis. Ondan sonra haşlanmış yumurta. Buradan zaten devamını yazarsın sevgili öğrencilerim. Evet, and ne var? Baked beans, kuru fasulye. Evet. And punch, punch cakes with jam. Yani bunları zaten bakın buradan yedikleri şeyler hepsini ne yapıyoruz? Yazıyoruz. When, ne zaman do British people have a breakfast? Ne zaman büyük bir kahvaltı yapar e, bir İngilizler diye soruyor. Ne zaman yaparlardı bakın? On weekends, hafta sonları yapar değil mi? O zaman onlara ne yazıyoruz? They have a big breakfast. Evet, büyük bir kahvaltı yaparlar. Ne zaman? On weekends, hafta sonları diye söyleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Bakın şurada Britanyalı insanlar yerine şuraya bakın D yazı verdiğinizde devamı zaten otomatik ortaya çıkacak. Which drink, hangi içecekler do British people like at breakfast? Kahvaltıda hangi içeceklerden hoşlanırlardı diye soruyor. Neden hoşlanıyorlar sevgili öğrencilerim? Sütlü çaydan hoşlanıyorlar değil mi? O zaman they like drinking. Like drinking. Bakın şurada yazıyor. Like drinking. Nerede pardon? Prefer tercih ederler. At with milk to coffee. Evet. Drinking tea with milk. Evet, yani sütlü çayı ne yaparlardı? E, içmekten hoşlanırlardı sevgili öğrenciler. Evet, sorularımız bu kadar sevgili öğrencilerim. Lütfen diğer örneklerimi izlemeyi unutmayın. Başka yazılarınız varsa yazın. Sizler için hazırlamaya çalışayım. Bu üçüncü İngilizce örneği sevgili öğrencilerim. E, geçen hafta olan arkadaşlarınız çoğu benzer çıktı. Aynı yazdı diye yorumlarda zaten görürsünüz. Sizlerin de sonuçlarını bekliyorum. Yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.